Herkese merhabalar arkadaşlar. Omniscient Reader's Viewpoint'in 268. bölümüyle karşınızdayım. Biraz gecikmiş olabilirim, o yüzden kusura bakmayın. Bölüm ne zaman çıktı inanın bilmiyorum. Bugün sabahleyin gezerken baktım 268 çıkmış. Hızlı bir şekilde inceleyeyim istedim. Tabii ki videoya geçmeden önce manhwa serilerinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, görüşlerinizi yorumlara yazmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Bu arada Merlin Scans'ten okuyorum. Kendilerine de çeviri için teşekkür ederim. Evet, biliyorsunuz geçtiğimiz hafta son anda Dokkaebi'ler çıkmıştı ve Min Young'a demişti ki artık tekniğini sat, onun için geldik diyorlardı. Ve tam da Kim Dokja ile karşı karşıya geldiklerinde bölüm sona ermişti. Tam o noktada bölüm başlamış oluyor arkadaşlar. Hızlı bir şekilde incelememizi de geçmiş olalım. Evet, bu Dokkaebi bana birilerini hatırlatıyor. Hatırlarsanız Kim Dokja'nın burada birbirlerine karşılaşınca hatırlıyorlar. Tabii ki Dokkaebi'lerin isimlerini hatırlamıyorum ama Kim Dokja'nın döverek haşat ettiği Dokkaebi'yi de hatırlarsanız. Burada tabii ki Yoo Jung'la Min Young'un konuşmalarını görüyoruz. Yani işte beni rahatlatmana gerek yok. Senlik bir hareket değil bu. Bu da Min Young da diyor ki evet beni iyi tanımışsın. İntikamını aldım. 35. senaryoda ilahi şeytanı ve kan şeytanını öldürdüm diyor. Hatırlarsanız Yoo Jung'un zihnine girip bütün olayları görmüştü ve o yüzden dolayı her şeyi şu an kendisi yaşamış gibi hatırlıyor burada. Acı çekmeni görmek pek hoş değildi diyor Min Young. Kendini öldürseydin o zaman derken bir tatlı gülümsemesi var. Çok değiştin Yoo Jung derken de burada bir gururlu bir aslında gülümseme olduğunu görebiliyoruz. Sonrasında burada görüntü açarak şeye soruyor, şeyi görüyor burada. Hani yanına getirdiğin çocuk Kim Dokja'dan konuşuyorlar biraz. Yeni arkadaşım mı falan diyor. Arkadaşım değil, sadece işte Nebula ile savaşacak ha, cesur çocukmuş diyor. Görmüş olduğunuz gibi ve burada tam Dokkaebi'lerin geldiği sahne aslında. Ufak bir flashback tarzı bir şey yaşanıyor burada da. Semaikan Kılıç Azizliği diyerek Dokkaebi'lerinin geldiğini görüyoruz artık. Biliyorsunuz Dokkaebi'ler onun dövüş sanatlarını, tekniğini satın alma niyetindeler ve sürekli geliyorlarmış ve bu sefer beklediğinden de erken geldiğini söylüyor Min Young. Bakalım işte burada kalan tek kişi oymuş. Hani artık herkes farklı noktalara gitmiş anladığım kadarıyla. Kim Dokja ile beraber ilgilenirim ben diyor. Dokkaebi yapacak bir şey yok derken Kim Dokja yapabilir diyor burada Min Young. Evet biliyoruz zaten Kim Dokja işin içinde varsa ilgilenemeyeceğimiz, çözüm bulamayacağımız bir şey yok. O yüzden Yoo Jung bunu çok iyi öğrendi ki direkt topu kendisine bırakıyor. Evet, hala hayatta olduğunu bilmiyordum diyor. Cezalandırılıyorsun sanmıştım diyor. Sen derken evet Seul Kubbesi'ndeki olaylarda hatırlıyorsunuz. Bu Dokkaebi'yi çok güzel bir şekilde böyle ağzını burnunu dağıtmıştık. Ve takım yıldızları dahi bizden etkilenmişti diyor. Evet, Semaikan Kılıç Azizli'nin dövüş sanatlarını almak için buraya geldin değil mi diyor. İstediğin gibi olsun derken ikisinin de aynı tepkiyi veriyor olması usta <laughs> çırak ilişkisi veya usta öğrenci ilişkisini gerçekten çok iyi yansıtıyor. Ben burada bunu gördüğümde bayağı bir gülmüştüm.
Şu anda da gülüyorum zaten. İkisinin bu tepkiyi, benzer tepkiyi vermeleri çok uzun zaman birlikte olduklarını gösteriyor zaten. Dövüş sanatlarını sana satacağım diyor. Dayak yiyen Dokkaebi biraz bir şeylerin döndüğünün farkında. Çünkü tecrübe etti neler olduğunu. Sen çok şey yaşamış gibi görünüyorsun. Geçen sefer en azından orta düzey bir Dokkaebi'ydin diyor. Ama şu an daha alt düzeye falan düşmüş herhalde. <laughs> Sen var ya derken bu arada yeni bir Dokkaebi geliyor ve orta düzey bir Dokkaebi geliyor. Orta düzey Dokkaebi'ler biliyorsunuz böyle takım elbise, işte trench coat veya işte kaşa kaban tarzı şeyler giyiyorlar. Yani biraz daha böyle elit olduklarını anlayabiliyoruz. Düşük rütbeliler böyle bir çapulcu gibi bir şeyle geziyorlar görmüş olduğunuz gibi. Buradan da o ayrımı yapabiliriz. Binyung'un altında çalışan değil misin? Evet, Binyung'un altında çalışan zamanında çok pısırık olan bir Dokkaebi vardı hatırlarsanız. Yanlış şey yapacağım, bunu yapar mıyım acaba falan diyordu. Orta düzey olunca biraz daha kendine olan güveni artmış vaziyette. Hayatta olduğunuzu duymuştum ama sizi burada görmeyi beklemiyordum diyor. Ortadan kaybolduğunuzdan beri canı sıkkın diyor. Binyung bizi kaybettiği için hem kanalının gidişatından dolayı hem de hani bir aslında arkadaşı gibi. Sonuçta birbirlerine çok yardımcı oldular. Ondan kaynaklı olarak Binyung da bayağı canı sıkkınmış. Geçen sefer senaryo yenilemeyi bile bilmiyordun diyor. <laughs> Evet, uzun zaman önceydi bu diyor. Şu an orta düzey bir Dokkaebi'yim. Evet, onu da anlamış olduk zaten. Fakat dövüş sanatlarını satmaktan kastınız nedir? Evet, işte tam bir Dokkaebi'den beklediğimiz bakış açısı. Sema Yıkan Kılıç Aziz'ini ikna edip yeteneklerini size satacağımdan bahsediyor. Hangisine ihtiyacınız var? Kutsal kızıl kuş adımları mı? 100 adımlı kutsal yumruk mu diyor. 100 adımlı kutsal yumruka zaten sahibiz. Asıl ihtiyacımız olan sema yıkan kılıç yolu mu? Size satarım. Satmaya geçtim, hatta direkt veririm diyor. Gerçekten mi? Ama iki şartım var. Evet. Kim Dokja'nın şartları olduğu zaman biliyorsunuz bu şartları her zaman kendi lehine kullanıp avantajlı çıkmayı bilen karakter. Ve zaten birçok kez Dokkaebi'lerle böyle şart işbirliği yaptığında hep kendisi kazançlı çıkmış ve arkadaşlarına bir şekilde avantaj sağlatmıştı. Yine buna benzer şartları görüyoruz. İlki diyor, Sema Yıkan Kılıç yolunu yakında açacak olduğunu senaryonun ödülü olarak koymanızı istiyorum diyor. Yani ödül olarak koyacak ki kendisi veya Min Young veya Yoo Jung'un alabilmesini sağlamaya çalışıyor burada. Benim anladığım o. Yakın bir dövüş sanatları yarışması senaryosu açacaksınız değil mi? Ödül olarak da Kara Cennet Şeytanı kılıcı koyulacak diyor. Evet, burada tabii ki Dokkaebi'ler bir şaşkın. <laughs> Nereden biliyorsun? Zaten bizimki bu şeyleri yaşadı demeyeyim, okuduğu için biliyor. Sema Yıkan Kılıç yolunda ödül olarak koyun diyor. Birincilik ödülü olsun. Tabii burada ilk üçe girenden bir ödülden bahsedecekler birazdan. Bize bir şey kaybettirmez bu. Satın almak için harcayacağımız parayı da kurtarmış oluruz diyor ve anlaşıyorlar burada. Fakat iki koşul demiştim. İkincisini söyle, ona göre cevap vereyim diyor. Orta düzey bir Dokkaebi olunca dikkatli hale gelmiş. Burada kendi iç konuşması var. Evet diyorum ya, biraz değişmiş. Kendine bir özgüveni gelmiş. İkincisi basit. Buradaki herkesin yarışmaya katılmasına izin verin diyor. Buradaki herkes mi? İlginç bir teklif olsa da bunu kabul edemem. Neden? Sema Yıkan Kılıç Aziz'inin girmesine izin veremem. Sonuçta onun tekniğini, onun işte eğitim yolunu eğitim olarak koyduğumuz için kazanırsa ödül olarak geri alacağı için Dokkaebi'lerin avantajına olmayacak bu durum. O yüzden bunu kabul etmiyor doğal olarak. O hariç o zaman diyor. Yani Minyung girmeyecek olunca kabul ediyor ve 2 hafta sonra içerisinde bu yarışmaya başlamış olacak. O zamana kadar Sema Yıkan Kılıç Aziz'in yeteneğini hazırlayın lütfen. Pekala, biz düzgünce senaryoyu davet etmeyi de unutmayın diyor. Evet, bizi unutmayın yoksa ortalık karışabilir diyor ve zaten yakında görüşürüz deyip ayrılıyor ve Minyung'a da selamlarını iletiyor. Kim Dokja tabii ki Minyung'un bunu öğrenmesiyle beraber daha böyle mutlu olacağını, daha hareketleneceğini ve hatta buraya gelip buradaki olayları yakından izleyeceğini bile ben düşünüyorum. Aslanımız biraz çıldırmış vaziyette. Aklından neler geçiyor senin diyor köpekte. Evet, Kim Dokja derken Minyung ve Yoo Joonghyuk buraya hızlı bir şekilde geliyorlar. Aslında hiç istemedikleri bir durumda karşı karşıyalar şu an. Konuşmak istiyorsan bırak yakamı diyor. Kes sesini, ne yaptığını sanıyorsun? Dövüş sanatlarını mı satacaksın derken senin için yaptım diyor. Evet, burada aslında bu yaptığı her şeyi Yoo Joonghyuk için yapıyor. Ne kazandığımızın farkında değil misin diyor. Evet, yeni bir yan senaryoya ulaşıldı. Dövüş sanatları yarışması yan senaryosu başlıyor diyor. Kara Cennet Şeytani Kılıcı ödül olarak bu var. İstediğini söylemiştin ya diyor. Hatırlarsanız birkaç bölüm önce burada ustasıyla dövüşe girmeden önce şunu istiyorum bunu istiyorum tarzı konuşuyordu. Yoo Joonghyuk ve Kim Dokja da bunu bildiği için tamam diyor. Hani al, istediğin şeyi yapıyorum. Sadece yarışmaya girip kazanmamız gerekiyor diyor. Şeytani ruh ödülü de orada olmalı. Üçüncülük ödülü mü neydi diyor. Yani üçüncü olacak kendisi de muhtemelen. O istediği de Kim Dokja elde edecek derken bu arada Minyung çok kızgın bir şekilde geliyor. Öğrencinle konuşman nasıl geçti? Delisin sen. Önce bir derdimi dinleyin diyor. Sema yıkan kılıç azizi. Devir değişiyor. Bunu reddedemezsin. Evet, hatırlarsanız buraya ilk geldiğimizde oradaki yaşlı amca demiştik. Artık insanlar teknikleri müzik dinleyerek gibi kulaklık takarak veya bir şeyler izleyerek öğrenebiliyorlar ve çok başarılı oluyorlar demişti. Geleneksel olarak devam eden tek insanın Minyung olduğunu biliyoruz. Ondan dolayı artık burada bunu değiştirmesini istiyor. Gerçek gücün sema yıkan kılıç yolu bile değil zaten. Ermiş düzeyine ulaştığından beri ipin ucunu tutmuyorsun zaten. Dövüş sanatlarını satsan ne olacak sanki? Of! Bayağı sinirlendiriyor bu arada. Kurtuluş'un şeytan kralı takım yıldızı gücünü aktifleştirdiği için dövüş sanatlarını daha satmadım bile, işleri zorlaştırma. Gizli güçlerim varmış. Evet, o gücü görünce bir duraksıyor burada. Yarışmayı kazanırsan geri alabileceksin işte. Zor olmayacak. Yarışmaya katılmıyorum ki. Veya katılamıyorum ki. Senin gibi bir dövüş sanatçısı katılsa eğlenceli olmazdı zaten. Yoo Joonghyuk katılacak. Ama işte diyor ki yeteri kadar güçlü değil. O zaman güçlendir, o senin öğrencin diyor burada da Kim Dokja ve burada <laughs> yine o manidar bakışlarından bir şey atıyor. İkisi de hiç dürüst değil.
Derken henüz çok erken, yarışmaya katılırsa ölecektir. Çok güçlü rakiplerin olduğunu anlıyoruz burada. Hani Yoo Joonghyuk'un bile zorlanabileceği bir noktayı ben aslında bu kadar çok düşünmüyordum ama demek ki biraz burada güçlenip power up almaları gerekiyor. 10 dövüş sanatçısıyla yüzleşecek kadar güçlü değilmiş. Onu öğrenci olarak alırsan halkınla görüşmene yardım ederim diyor. Evet, bu arada Min Young kendi ırkından, kendi halkından herkesin öldüğünü ve tek kendinin kaldığını düşünüyordu. Devlerden bahsediyorum diyor burada Kim Dokja. Bunca zamandır onları aramıyor musun diyor. Nereden biliyorsun diyor. Benim ırkım öldü, sadece kalan benim. Ama diyor ki Kim Dokja, hayır yaşıyorlar. Nasıl yani diyor. Yeraltı kralı hala izliyor musun derken evet, yeraltı kralı da burada izliyormuş. Karanlık Bahar'ın kraliçesi takım yıldızı gizemli bir gülümsemeyle size doğru bakıyor diyor. Görüşmeye de uzun zaman oldu Persefon. Şununla uğraşması çok zor. Ne zamandır buradaki, evet, o bizi bayağıdır izliyormuş. Bize bir iyilik yapacağını söylüyor ama bir şart olduğunu söylüyor. Şart olarak da Takım Yıldızları Festivali'ne davet ediyormuş. Bu Takım Yıldızları balosuna daha çok varmış. Onu söylüyor Kim Dokja. Lezzetler Konseyi'ne davet ediliyoruz ve şöyle bir artık şato mu diyeyim, saray mı diyeyim, ne diyeyim, bizi buraya davet ediyorlar ve bölümümüz bu şekilde bitmiş oluyor arkadaşlar. Evet, bu arada Merlin Scans ekibine tekrardan teşekkür ediyorum bize böyle güzel bir çeviri ve bölüm sundukları için. Şimdi Yoo Joonghyuk'un bu yarışmaya katılıp kazanırsa alacağı ödülü ve üçüncülük ödülünü de öğrenmiş olduk. Yani hem Kim Dokja'nın hem de Yoo Joonghyuk'un istemiş olduğu yetenekler ve artık ekipmanlar diyeyim neyse onlar mevcut. Onun haricinde Dokkaebilerin tabii iki planlarına çomak sokmuş olacağız yine. Şartlarımız gayet kendi lehimize çevirebileceğimiz şartlar. Ancak dövüş sanatları ustalarıyla dövüşeceğimizden kaynaklı olarak Yoo Joonghyuk'un ve Kim Dokja'nın güçlenmesi gerekiyor. Kim Dokja'nın hala tam potansiyel gücünde olmadığını da biliyoruz. Bundan kaynaklı olarak bu 2 haftalık süreçte hızlandırılmış bir eğitim göreceğizdir diye düşünüyorum ben Min Young'dan. Tabii ki zaten Kim Dokja'nın dediğini hatırlıyorsunuz. Orada diyordu ki Sema Yıkan kılıç azizliği senin asıl yeteneğin bile değil yani. Onu öğretsen veya versen de bir sıkıntı yok gibisinden konuşmuştu. Bundan dolayı ikisinin de bir şeyler öğreneceği ve asıl gücünü belki de Yoo Joonghyuk'a aktaracağını ben düşünüyorum. Onun dışında Byung'un tekrardan bizim yaşıyor olduğumuzu öğrenecek olması kendisini heyecanlandıracak ve kanalının popülaritesini arttıracaktır. Ondan dolayı bize yardımcı olabileceği noktalar illaki olacaktır. Çünkü geldiği pozisyona bizim sayemizde geldi. Onu es geçemeyecektir. O yüzden olabildiğince böyle yine yardımlar edecektir diye tahmin ediyorum. Tabii ki bu lezzet konseyine gelmemiz ve takım yıldızlarıyla tekrardan bir araya geliyor olmamız bizim de bir takım yıldızı olarak işleri ilginçleştirecektir. Sonuçta bizim öldüğümüzü düşünen takım yıldızları illaki vardır ve oraya <laughs> gittiğimizde bizi görüp şaşıracaklardır diye düşünüyorum. Güzel ve eğlenceli bölümlere doğru ilerliyoruz. Ortalık biraz daha hareketlenecek. Bu ara bölümleri artık yavaş yavaş geride bırakıyoruz gibi hissediyorum. Umarım inceleme hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Benim 268. bölüm için söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi umarım bölüm hoşunuza gitmiştir. Bölüm hoşunuza gittiyse de videoyu beğenmeyi, görüşlerinizi yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki incelemede görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.